Arkadaşlar sunumunu yaptığımız yere geldik. Neresi burası? Namı diğer Ceneviz Kalesi olarak bilinen. Ama Cenevizlerin yapmadığı Yoros Kalesi'ndeyiz. Oros biliyorsunuz Rumca'da dağ demek. Sağda 3. köprüyü görüyorsunuz ama bu Karadeniz'le Marmara'yı bağlayan yeri kontrol etmek için yapılan bu Yoros Kalesi'ni 2. Beyazıt döneminde onarıldığını bilgisini vereyim size. Ceneviz Kalesi olarak da bilinmekte. Anadolu Kavağı'nda bulunmakta. Karşı tarafımız orman komple. Karanlık olduğu için çok görünemiyor. 3. köprüyü görüyorsunuz.
Mehtaplı gecelerde mehtap bekleriz işte.
Mehtaplı Geceler turuyla geldik buraya. Gerçekten çok güzel. 2 saat mola verdik. İstanbul Boğazı, İstanbul Bosforus gözlemliyorsunuz. Değerli takipçilerimiz. Bizi takip etmek her zaman, her zaman ve her zaman bir onurdur. Anadolu Kavağı.
Gir orada gir.
Ya arabayla.